Ben Özgür Maral. Evet, dolar Merkez Bankası'nın fişeklemesiyle dokuz lira seviyesine oldukça fazla yaklaştı. Fibonacci, Fibonacci geri çekilmesinin üst bölgesine yerleşti. Daha önce fiyat buralarda hiç bulunmadığından nerelere kadar gideceğini öngörmek pek mümkün değil ama Fibo'nun bir üst seviyesi ta on lirayı işaret ediyor. Yani bu yılbaşına kadar on lirayı bulur mu bulmaz mı gelişmeleri belirleyecek. Hele faiz eğer iki yüz baz daha bana göre bir çılgınlık yapıp indirilirse dolar on lirayı da bulur. dokuz liraya koşmaya çok az zaman kaldı. Göstergeler adeta çıldırmış, yukarı doğru gitmeye çok hevesli. Taylar gibi gözükmekte. Ortalamalar birbirini kesiyor. Fibo'nun üst seviyesine yerleşmesi oldukça önemliydi. Şu an göstergeler dokuz liraya doğru göz kırpıyor. Dolar yatırımcıların bugün mutlu olduğunu söyleyebiliriz. Bugün gün içi belki dokuz liraya yaklaşabilir, sekiz doksan olabilir. dokuz lirada e, bu hafta gelebilir diye düşünüyoruz. Çünkü Merkez Bankası bunun belini kırmış oldu. Ons altın için aynı şeyleri söylemek mümkün mü? Bakalım bir ons altın için aynı şeyleri mümkün mü? F E D biliyorsunuz bununla uğraşıyor. Altınla ilgili bir takım spekülasyonlar var. Varlık alımlarının düşürülmesiyle alakalı bir sıkıntı bunun söz konusu. Dolardan farklı olarak elinde ons altın bulunduranlar için biraz tehlike çanları çalıyor aslında. Bütün piyasa ekonomistleri bunu bu şekilde değerlendiriyor. Göstergeler her şeylerin altında, günlükte bakın bin altı yüz seksen göz kırpıyor adeta. Bunun geriye çekilmesinin gram altın yatırımcılar için dezavantajı ne? E, gram altının bir tarafı da ons altın olduğundan düştükçe e, gram altına da bir darbe ola-, olacaktır diye düşünülüyor. Geçen gün bin yedi yüz kırk dolara kadar çekilmişti. Önemli kritik bir seviyeydi. Oradan tekrar bir destek bulup tekrar yukarı hafiften bir adım attı bin yedi yüz elli üç. Tabii kritik seviyesi bunun bin yedi yüz yetmiş iki dolar olacak. O takip edilmeli. bin yedi yüz yetmiş iki dolara da geçmeden evvel bin yedi yüz altmış altıyı bir geçmesi lazım. bin yedi yüz yetmiş ikiden sonra yukarı doğru bir açılımlar olabilir diye düşünüyoruz. Arkadaşlar Bitcoin'e hafiften bir değinmek istiyorum. Sonra gram altına geçeceğiz. Bitcoin Çin'den gelen sert açıklamalarla müthiş bir şekilde düştü. kırk iki bin dolar seviyelerine düştü. Bu daha da aşağı diğer grafikte göstereceğim otuz yedi bin liraya falan test edebilir. Çin ne dedi? Çin dedi ki kripto paralarla işlem yapan aracı borsaların da, bütün aracı borsaların da artık yasa dışı kabul edildiğini söyledi. Hatta e, o kendi ülkesi dışında e, bir borsa böyle aracı kurum olarak çalışıyorsa onlara da yasa dışı olarak kabul etti. Tabii Çin nüfusuyla çok büyük bir dünyanın neredeyse yarısını kaplayan bir nüfus olduğu için bu kripto parasına, para piyasasına bir darbe oldu. Çin öteden beri kripto paralara bir karşı duruş sergiliyor. Böyle kapalı sıkı bir duruş sergiliyor. Dolayısıyla şu an orada büyük borsalardan Binance, O K X gibi, Huobi gibi firmalar halen faaliyette, ancak onların da yasaklanıp yasaklanmayacağı belli. Eğer onlar da kapatılırsa Bitcoin büyük bir darbe buradan yiyebilir. Bununla ilgili bunu söyleyebilirim.
Bitcoin yatırımcıları belki bu fırsat olarak çok aşağı düştüğü zaman alınabilir diye düşünüyorum. Aşağıda BİTLO firması var, bakılabilir onunla alakalı. Gram altına geldiğimiz zaman diğer taraflardan da bakacağız ama gram altında da yüzler gülmeye başladı. Gram altın beş yüzlü seviyelere oldukça yakın ve geçecektir diye düşünüyorum. beş yüz lira milattır derken tabii insanlar biraz bize e, kızdı, etti, tuttu ama e, sonuçta olacak olan her zaman oluyor. E, faiz indirimi biraz geç yapıldı. E, daha erken bekliyorduk. E, oralarda tutunamadı. Biraz dolara müdahale oldu falan. beş yüzün altına gelmişti. Tabii şu anda e, pasparlak bir görünüm sergiliyor. Günlük bazda e, dört yüz doksan sekizi geçtiği zaman itibariyle beş yüzü direkt bulacaktır ve en önceki hedefi beş yüz on beş lira yukarıdan olacaktır. Günlükte e, bu şekilde gözüküyor. Gram altıncıların epeydir beklediği bir durum. Tabi bu doların çıkışı, doların artışıyla beraber böyle bir e, vaziyet sağlandığında belirtmek isteriz. Bakın yelpaze tekrar açılmaya başladı. Bütün ortalamalar birbirinin üstünde gayet net bir şekilde seyrediyor. beş yüz liranın üstüne çıkmaması için hiçbir neden yok. E, dört yüz seksen liraya geldiği zaman buralar iyi bir alım bölgesi falan demiştim. <clears throat> Bir de buradan bakalım. Şu an Bitcoin cephesini burada görüyoruz. kırk iki bin seviyesi. Onun için kırk iki bin sekiz yüz dolar seviyesi önemli bir seviyeydi. Çin'den gelen bu açıklamalar bunu maalesef yatırımcısı için biraz kötü etkiledi ve kırk iki bin sekiz yüz doların altına indi. Şu an kırk iki bin yüz altmış altı kırk iki bin yüz yetmiş sekiz dolar seviyelerinde gezmekte. Aşağı tarafta otuz sekiz bin dolar seviyesi gözükmekte. E, otuz yedi bin dolar seviyesi gözükmekte. Bu Çin'deki açıklama Bitcoin'in biraz canını sıkmışa benziyor. Tabi buna bağlı olarak bütün altcoin'ler de e, tabii amiral gemisine bakarak onlar da bir miktar geri çekilme sağlanmış oldu. Çin kripto paradan ne istiyor? Tam onu bilemiyoruz. Kendi parasını herhalde değerini düşürmek istemiyor. Çok fazla bir nüfus var çünkü. bir milyarın üstünde falan filan. Dolara tekrar baktığımız zaman burada tabii ki yükseliş zaten kendini acayip bir şekilde belli etmiş. sekiz yetmiş yediyi geçtikten sonra dört saatlikte artık ilk hedefi sekiz seksen sekizden sonra sekiz doksan dokuz lira seviyeleri olacaktır. Merkez Bankası bunun musluğunu bir defa açmış oldu ve bu musluğu açtıktan sonra bile bile bu yola girilmiş oldu. Daha bunda Cumhurbaşkanımızın faizleri düşürelim, ben gereken yere talimatı verdim demesi birkaç ay önce bunun ateşini, fitilini aslında yakmıştı. Ee, geç bile oldu ancak daha da indirilebilirdi ve daha da indirilecekmiş gibi gözüküyor. Yani ben şunu bir türlü anlayamıyorum. Şu an e, politika faizi e, yüzde on sekiz olarak belirlendi. yüz baz puan indirildi. Ama şu an piyasadaki enflasyon on dokuz ve daha üstü olarak gözüküyor. Yani verilen politika faizi enflasyonun gerisinde kaldı. Paralar mevduata yatırıldığı zaman enflasyon karşısında eriyeceğini artık herkes biliyor. Yani doların ve euronun önü açılmak mı isteniyor? on liraya on beş liraya fırlatılmak mı isteniyor?
Bunları anlayabilmek gerçekten mümkün değil. Merkez Bankası nasıl bir olayları yapıyor? Şu an geçmesi gereken bir seviye sekiz doksan iki. sekiz doksan ikiyi geçtikten sonra dokuz lira çok rahatlıkla gelecektir. Zaten genel yönün yukarı olduğunu rahatlıkla görebilmekteyiz. Ons altında durum biraz daha başka demiştik. Şöyle bir neden bozuldu bu bizim ekran? Şöyle yapalım bir. Şöyle yapalım, yakınlaştıralım. Bu ekran böyle niye bozuldu? Ee, bilmiyoruz ama bin altı yüz seksen dolarlı seviyelere bir e, durum söz konusu olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. Şöyle yapalım bir. Şöyle yapalım. Genel gidişat şu an en son dört saatlikte bir alış olarak kapatılmış. Bakalım bir yedi yüz yetmiş iki dolara tekrardan e, çıkabilecek mi? Yoksa aşağıda bin yedi yüz elli beş doların altını kırıp bin altı yüz seksen, bin altı yüz seksen rakamlara göz atacak mı diye düşünüyoruz. Gram altında dediğim gibi yüzler gülmeye başladı. Şu an beş yüz liraya çok yakın, dört yüz doksan dokuz lira, dört yüz doksan sekiz lira civarında gezmekte. Allı bir pozisyonda devam ediyor. Gün içinde beş yüz lirayı geçebilir bile, beş yüz bir, beş yüz iki lira bile olabilir. beş yüz lira milat olduğunuz daha önce bunu söylemiştik ve oralara doğru gidiyor. Tabii biraz geç oldu ama <clears throat> altın ve dolar her zaman euro yükselişte olabileceğini söylemiştik kıymetli arkadaşlar. Bugün de bunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Kıymetli seviyeler var. Burada şimdi dört yüz doksan dokuz önemli. dört yüz doksan dokuzu geçerse önü açık beş yüz iki liraya, beş yüz iki liradan sonra beş yüz beş liraya kadar bir yolu bunun açık olarak gözüküyor. Şuradan bir tane e, bir direnç seviyesi oluşturdu ki orayı geçmek üzere. Bir de alttan yürüyen bir destek seviyesi var. Şimdi bu ikisi arasında bir zıplamasyon, bir gel, gel git hadisesi yaşanabilir ama yukarı tabii çıkışı çok daha fazla e, öngörülebilir diye düşünüyoruz. Bakın burada bir tane böyle bir seviyede seviyesi var. Bir de buradan yukarıdan giden beş yüz beş lira yakın bir zamanda çıkabilir. beş yüz beş liraya da geçerse yandı gülüm keten helva işte o zaman olabilir. Şu an dört yüz doksan dokuz falan geziyor. Gram altında tek endişem bu ons altının bir anda bu batıdan gelen haberlerle varlık alımını düşürmesiyle beraber çok anormal aşağı doğru iniş olabilir. Başka türlü gram altına atıp tutacak bir şey kalmadı. Merkez Bankası çünkü buna yol verdi, icazet verdi. Dedi yürüsün gitsin bakalım. Biraz faizle oynayalım bu sefer de. Faiz düşürelim. Ancak şimdi aklı olan bütün vatandaşlar, sıradan halk, yatırımcılar politika faizinin Normal enflasyondan daha aşağıda kaldığını görüyorlar. Yani kim bunu politika faizle mevduatta parasını tutar bilmiyorum. Bu dolar yakın bir zamanda ve euroda çift hanelerden yukarı sıçramalar yapıp büyük hamleler yaparsa bu ve, e, düşürülen faizlerin ve enflasyonun faizlerden daha yüksekte kalmasının sebebi olacaktır. Şimdiden bunu söylemem gerekiyor. Bunu onlar da görüyor ama neden bu şekilde yapıyorlar bilmiyorum. Bir miktar gevşetmiş oldular. Bu da dolar ve altın yatırımcısının işine yaramışa benziyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videolarımızı beğenip e, like'larsanız ve kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.